Ünlü deprem kahininden büyük uyarı geldi. Türkiye'nin yüreklerini yakan 6 Şubat Kahramanmaraş depremini 3 gün öncesinde doğru tahmin ederek uyarıda bulunan SS Geos, şimdi de Türkiye'de 3 bölge için deprem uyarısında bulundu. Sosyal medya hesabındaki paylaşım ile uyarıda bulunmasıyla beraber yeni depremlerin nerede olacağı aratıldı. Gezegenlerin hareketlerine göre deprem hesaplaması yaptığını iddia eden Hoogerbeets, 2002 yılında Ditrianum adlı siteyi kurmuştur. Kendisi en iyi Avustralyalı gökbilimciler listesinde üçüncülüğe girmiştir. Gezegenlere büyük ilgi duyan Frank Hoogerbeets, ilk kamu deprem tahminini 20 Nisan 2015 tarihinde Facebook'ta yapmış ve bunun 22-27 Nisan tarihleri arasında belirli gezegen pozisyonları nedeniyle kritik olacağını söylemişti. Sonrasında 25 Nisan 2015'te Nepal'de 7.8 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Daha sonraları 26 Eylül 2019 tarihinde merkez üssü İstanbul'un Silivri ilçesi açıkları olan 5.8 büyüklüğündeki depremi önceden tahmin etmişti. En sonunda 6 Şubat depremini de nokta atışı olarak tahmin eden Hoogerbeets yeni iddialarıyla tekrar gündeme geldi. SS Geos deprem uyarılarıyla gündemde yer alırken dünya üzerinde 5 yeri işaretlemesinin ardından Türkiye'de Adana, Hatay ve Orta Karadeniz bölgelerinde deprem tahmini vatandaşı endişelendirdi. Deprem bekleniyor mu ve nerede sorusunun cevabı merak edilmeye başlandı. X hesabı üzerinden paylaşım yapan SS Geos, Kahramanmaraş depremini de 3 gün öncesinden doğru tahmin etmişti. 6 Şubat 2023 tarihinde olan Kahramanmaraş merkezli 7.7 büyüklüğündeki depremden sonra 7.6 büyüklüğünde ikinci sarsıntı meydana gelmişti. Yeni uyarının ardından vatandaşın dikkatini çekti. Uyarı Kıbrıs, Lübnan ve İsrail'i de kapsarken Türkiye üzerindeki Adana, Hatay ve Orta Karadeniz noktaları endişelendirdi. Sosyal medya hesabında yapılan paylaşım şöyle oldu. Önceki depremleri bilen SS Geos'un geliştiricisi Hoogerbeets yaptığı açıklamada Tokat ve Hatay bölgelerine yeniden dikkat çekti. Hoogerbeets, işaretli gölgeler yaklaşık değerdir diyerek takipçilerini uyardı. En son atmosferik anormallikler için SS Geos'a bakın diyerek yönlendiren Frank Hoogerbeets, son atmosferik anormalliklerin 13-15 Haziran'a kadar yüksek ihtimalle etkisini göstermeyeceği kuvvetle muhtemel dedi. Buna göre SS Geos deprem uyarısının bugün için geldiği doğrulanmaz. Ayrıca ünlü deprem uzmanı Yoshinori Moriwaki verdiği bir röportajda dikkat çekici ifadeler kullandı. Türkiye'de depremler üst üste yaşanmaya başladı. Açıkçası şunu ifade etmek istiyorum ki ben 33 yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Ancak ilk defa bu kadar sıklıkla depremin yaşandığını görüyorum. Türkiye depremle yaşamayı öğrenmeli ve önlemlerini almalı. Belediyeler kentsel dönüşümlere hız vermeli. Vatandaşlar da bunun bir gelecek konusu olduğunu anlamalıdır. Eski ve depreme dayanıklı olmayan yapıların acilen yenilenmesi gerekmektedir. Son zamanlarda yaşanan üst üste depremler için büyük depremin habercisidir diyemem. Ancak bu kadar üst üste deprem yaşandığını ilk defa görüyorum, dedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın.